Çok sayıda kişi en hızlı şekilde ancak tombala aracılığıyla kumar oynayabilir. Poker gibi, rulet gibi kumar oyunlarında ciddi miktarda paralar gerekmektedir. Ancak alt gelir grubuna sahip olan insan 20 TL parayla ya da 100 TL, 50 TL gibi çocuğunun süt parasıyla kenar mahallelerde bu oyunlar çok rahat bir şekilde oynayabilmektedir.
Şimdi anlıyoruz ki son dönemlerin gözdesi tombala oyunuymuş efendim ama öyle bildiğimiz tabii masum tombala değil.
Polis baskınında yakalanan bir şahıs bir dahaki sefere bu iş yeri açıldığı zaman başka bir şahsın adına açılmış olarak görmekte ve dolayısıyla sanık değiştiği için ceza miktarları da sanığa göre az olmaktadır.
Tombala kelimesi akıllara aile arasındaki yılbaşı eğlencelerini getiriyor. Ama bu oyun mahalle aralarındaki yasa dışı salonlarda kumar olarak oynatılıyor.
Mekan sahipleri genelde bu iş yerini değişik elemanları ismini açmaktadırlar. Bu elemanlar gariban insanlardır ve her defasında değişik değişik şahıslar adına bu iş yerleri açılmakta. Dolayısıyla her defasında sanık başka bir kişi olmaktadır. Dolayısıyla kumar oynayanlar açısından ceza miktarı azdır ve etkili değildir. Genelde de vergi dairesi tarafından tahsili gerekmekte olduğu için tahsilinde de zorluk yaşanmaktadır ve çoğu zaman da tahsil edilmemektedir. Mühür vekilinin normalde Türk Ceza Kanunu'nda bir cezası var. Türk Ceza Kanunu 203. maddesine göre 6 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası demekte kanun. Bu kumarı sona erdirmek için yapılması gerekenler öncelikle mühür fekkinin ciddi manada bir cezaya kavuşturulması gerekmektedir. Yine kumar oynanmaz suçunun idari para cezasının yüksek hale getirilmesi, bu cezaların da daha yüksek bir miktara getirilmesi.
Yasada kağıt üstünde kumar oynamak, oynatmak aslında yasak ama bu sık sık deliniyor. Kimi zaman ev, kimi zaman dernek görünümünde kumarhaneler polis tarafından basılıyor. Şimdi anlıyoruz ki son dönemlerin gözdesi tombala oyunuymuş efendim ama öyle bildiğimiz tabii masum tombala değil.
Tombala kelimesi akıllara aile arasındaki yılbaşı eğlencelerini getiriyor. Ama bu oyun mahalle aralarındaki yasa dışı salonlarda kumar olarak oynatılıyor. Tombala salonlarında gözler çırtkına kilitlenmiş. Birinci çinko, ikinci çinko derken paralar havada uçuşuyor.
Çok sayıda kişi en hızlı şekilde ancak tombala aracılığıyla kumar oynayabilir. Poker gibi, rulet gibi kumar oyunlarında ciddi miktarda paralar gerekmektedir. Ancak alt gelir grubuna sahip olan insan 20 TL parayla ya da 100 TL, 50 TL gibi çocuğunun süt parasıyla kenar mahallelerde bu oyunlar çok rahat bir şekilde oynayabilmektedir.
İstanbul polisi bu yasa dışı salonları sürekli basıyor. Ama bu salonlar gündüzden geceye başka bir sokak arasında yeniden açılıyor.
Mekan sahipleri genelde bu iş yerini değişik elemanları ismini açmaktadırlar. Bu elemanlar gariban insanlardır ve her defasında değişik değişik şahıslar adına bu iş yerleri açılmakta. Dolayısıyla her defasında sanık başka bir kişi olmaktadır. Polis baskınında yakalanan bir şahıs bir dahaki sefere bu iş yeri açıldığı zaman Başka bir şahsın adına açılmış olarak görmekte ve dolayısıyla sanık değiştiği için ceza miktarları da sanığa göre az olmaktadır.
Sadece İstanbul'da son bir yıl içinde 300'den fazla mekan yasa dışı olarak tombala yani kumar oynattığı için basılmış. Bazıları 3-5 defa basılmış. 15 binden fazla kişi kumar oynarken suçüstü yapılarak cezai işleme uğramış.
Dolayısıyla kumar oynayanlar açısından ceza miktarı azdır ve etkili değildir. Genelde de vergi dairesi tarafından tahsili gerekmekte olduğu için tahsilinde de zorluk yaşanmaktadır ve çoğu zaman da tahsil edilmemektedir.
Kumar oynarken yakalananlara Kabahatler Kanunu'na göre 189 lira idari para cezası kesiliyor. Kumar oynatmak, oynanması için yer ve imkan sağlamaksa Türk Ceza Kanunu kapsamına giriyor. TCK madde 228, kumar oynanması için yer ve imkan sağlamaya bir yıla kadar hapis ve adli para cezası öngörüyor. Kumarın çocuklara oynatılması halinde ceza bir katı oranında artıyor. Aynı salon belki 5 defa basılıyor ama her seferinde sorumluluğu başka biri alıyor. Ve ne ilginçtir ki mühürlenen salonda bir gün sonra yine kumar oynatılıyor.
Yasa dışı tombala oynattığı için polisin bastığı adreslerden birisi de burası ve kapıdaki yazı dikkatimizi çekiyor. Mühür fevki yapıldığı için işlem yapılmış. Yani sürekli mühürleniyor ve ardından o mühür kırılıyor, tekrar tombala oynatılıyor.
Mühür vekili normalde Türk Ceza Kanunu'nda bir cezası var. Türk Ceza Kanunu 203. maddesine göre 6 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası demekte kanun.
Daha çok mahalle aralarında gözlerden uzak adreslerde açılan bu salonlarda birçok kişi bağımlısı oldukları bu oyunla ailelerinin rızkını heba ediyor. İstanbul'da en çok Bağcılar, Eyüp, Ataşehir ve Kağıthane ilçelerinde bu salonlar yer alıyor.
Bu kumarı sona erdirmek için yapılması gerekenler öncelikle mühür fekkinin ciddi manada bir cezaya kavuşturulması gerekmektedir. Yine kumar oynanma suçunun idari para cezasının yüksek hale getirilmesi, bu cezaların da daha yüksek bir miktara getirilmesi.